Erkekliği varsa dedi bugün de dedi hızlı kıldırsın da görüşelim onunla dedi. Bunlar beni dövecek. Namazı bitirdik bari Allah'a şükür. Dedim fesimi çıkarayım. Fesimi çıkardım. Ellerimi yüzü, yüzüme sürdükten sonra cübbeyi çıkarıp kaçayım dedim doğru. Çünkü dövecekler beni.
Hastane yatağında konuşan kişi Kastamonu Bozarmut Köyü imamı Fatih Demircan.
Çıkardım cübbeyi. Kaçıyorum ben. Beni dışarı çıkar çık. Camiden dışarı çıkmıyorum he. Ayakkabılığın oradayız daha. Caminin içindeyiz. Beni aralarına bir aldılar. Bir o bir vuruyor, bir bu vuruyor. Kafama bir maşa darbesi geldi. Şu kafamı da çeker misin?
Yaşındaki genç imam teravih namazını hızlı kıldırınca cemaat